Yeniden merhaba değerli izleyenler. Umarım hepiniz iyisinizdir. 25 Nisan'da yayınlanacak olan Survivor All Star'da haftanın son yani 4. dokunulmazlık oyunu var. Bundan önceki videomu izleyenler bu oyunla ilgili kimin kazanacağıyla ilgili tahmin ve analiz yapmıştım. Onu da görmüşlerdir. İzlemeyenler o videoyu da izleyebilirler arkadaşlar. Bu videoda da kaybeden tarafın 4. eleme adayı olarak kimleri yazabileceğini, 4. eleme adayının kim olabileceğiyle ilgili tahmin ve analizimi sizlerle paylaşacağım. İsterseniz 1, 2 ve 3. eleme adaylarını şöyle bir hatırlayalım. Evrim, Gökhan ve Barış diğer eleme adaylarıydı arkadaşlar. Ben kazanacak olan takımı gönüllüler takımı olarak tahminimi söylediğim için ünlüler takımı 4. eleme adayını belirleyebilmek için bir oylama yapmak zorunda biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar kimler yazılabilir? Sude yazılabilir arkadaşlar. Ayşe yazılabilir. Anıl yazılabilir. Bunun üçünü ben kesinlikle orada kağıtlarda göreceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Ama Ayşe'nin 4. eleme adayı olma ihtimalini Sude'ye göre daha az buluyorum. Anıl'ı da daha az buluyorum arkadaşlar. Muhtemelen haftanın 4. eleme adayı bana göre arkadaşlar Sude olacaktır. Ben bu şekilde düşünüyorum. Sude'nin 4. eleme adayı olmasının ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Sizin de kendi tahmin ve fikirleriniz varsa lütfen videonun yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Beğeniler kanala gerçekten çok yardımcı oluyor. Yeni bir videoda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.